Tarih bin dokuz yüz yirmi iki senesinin yaz ayları. Büyük taarruzun arifesindeyiz. Kut-ül Amare'de esir edilen ve Mondros Mütarekesi sonrasında serbest kalan İngiliz General Townshend, İngiliz parlamentosu adına pazarlık yapmak için milletvekili sıfatıyla Alaşehir'e gelir. Akşam yemeği için sofraya oturduklarında Mustafa Kemal kolundaki saati çıkarır ve İngiliz generale uzatır. Biz Türklerde adettir, misafire hediye veririz. Benim hediyem bir emanettir. Bu saati bana Anafartalar'da bir Türk askeri verdi. Hayatını kaybeden bir İngiliz subayından almış. Saatin arkasında o subayın künyesi var. Bu subayın ailesini arattım, bulamadım. İngiltere'ye döndüğünüzde ailesini bulun ve emanetini teslim edin. Minnettar olurum. Atatürk saatle birlikte elinden düşürmediği kırmızı mercan tesbihini de hediye eder. Saatin hikayesi şöyledir. Mustafa Kemal, Çanakkale cephesinde Conk Bayırı'nı temizlemek için süngü hücumu başlatır ve aniden göğsüne bir şeyin çarptığını hisseder. Elini göğsüne götürdüğünde üniformasının yırtıldığını fark eder ve eline kan gelir. Büyük bir şans eseri olarak şarapnel sağ cebinde taşıdığı saatine isabet etmiştir. Vurulduğu sırada hemen yanında genç bir teğmen vardır. Teğmen Mustafa Kemal'in saatinin parçalandığını görünce bileğindeki saati çıkarmış ve kullanması için komutanına vermiştir. General Townshend o görüşmeyi hatırlarında şöyle anlatacaktır. Pek çok hükümdarla, devlet başkanıyla görüştüm. Defalarca resmi özel konuşmalar yaptım. O geceki kadar ezildiğimi hatırlamıyorum. Atatürk, yıllar sonra dahi olsa kendisine verilen bir emaneti sahibine ulaştırmak için her fırsatı değerlendiren gerçek bir dürüstlük abidesidir.